Dağılın sayım için. Sen gelme, sen gelme. Git. Git odana yayıl. Hülyalara dal. Günaydın efendim.
Bir problem mi var?
Yok efendim. İçeride olanlardan haberi yok Allah bilir. Bir de surat yapıyor. Ters kadın ters. Öyle.
Her şey yolunda mı Cengiz Bey?
Odanızda konuşabilir miyiz Handan Hanım?
Buyurun. Sizi dinliyorum.
Efendim dün siz çıktıktan sonra Svetlana adlı mahkum firar etti efendim.
Peki benim bundan niye haberim yok? Kim vardı burada?
Savcı Bey ve Ekrem Bey varmış efendim. Efendim B2'de de olay çıkmış. Zerrin Hanım yaralanmış.
Bundan sonra bu koğuşta bir kez daha olay istemiyorum. Herkes gardiyanlara saygılı davranacak.
<clears throat> Gardiyanlar da gardiyanlığını bilecek. Kaşınmayacak. Değil mi Ekrem? Nerede Elmas?
Poliste.
Geri geldiğinde kızın ezildiğini duymayayım. Aynı olaylar tekrarlanmasın. Yazık. Sizinki de can.
Hı hı. Eğlenceli olmuyor bu sesi çıkmayınca.
Ekrem Bey, odama gelin.
Geliyorum savcı bey. Geçin içeri.
Bir de zırt pırt arıyorlar ya. Ne halta yarıyorsa. Hı?
O bize bağırdı, ben de onu kestim. İyi de ettim.
İmzala hadi.
İmzalarım ya. Aynen bir tamam yazmışsın. Ne kadar ceza verirler bana?
Konuşma.
Çok verirler mi? Şöyle birkaç sene, uzun uzun. İçeride rahatım iyi de bozulmasın diye dedim.
Sen manyak mısın ya?
Ha, de ki öyleyim. İçerisi rahat, sıcak. Dışarıdan iyidir.
Beğenseniz de beğenmeseniz de ben buranın müdüresiyim. Bana haber vermek zorundasınız.
Kanunen öyle bir mecburiyetim yok.
Firar oluyor, içeride bir yaralama oluyor. Mahkumu polise yolluyorsunuz ve benim hiçbirine haberim yok. Neyi örtbas ediyorsunuz?
Gir.
Siz ve adamlarınız savcı bey. Beni devre dışı bırakmak işinize geliyor biliyorum. Ama ben pes etmeyeceğim. Bunu sakın unutmayın. Her şeyin farkındayım. Elmas emniyetten dönünce odamda olacak.
Bak Ekrem. Ziynet'i sen istedin diye o koğuşa koyduk. Her şeyi mahvetmesin. Bu kadınla uğraştırma beni.
Merak etmeyin savcı bey. Her şey kontrol altında.
Koş koş. Yakalayıp seni de kesmesin. Eski dostum. Siz çıkmıyor musunuz?
Yok.
Hey, yeter ya. Ne dışarı hava verip duruyorsun öyle? Aa, öf öf öf. Ya git doktorla konuş ya da Cengiz'le, ne bileyim. O Cengiz öldürür de Tarık'ı ha.
Ya ne diyeyim Ali'ye? Cengiz'e gidip hamileyim, baba olacaksın Cengiz mi diyeyim?
Ne var bunda, yalan mı? Ya içinde büyüyor. Ya bak.
Ya o büyüyecek ya dert. Ne diyorum sana? Derdini içine atma. Bırak bebek büyüsün. Rahatla şöyle. Öbürü de bilsin. Babasıysa tabii. <laughs>
Ne demek babasıysa ya? Senin bundan şüphen mi var? Başka kim olacak babası? Bana Cengiz'den başka kimsenin eli değmedi bu kadar zamandır. Anladın mı?
Ya tamam özür. Öf. Ha? Özür dilerim. Ya o zaman Tarık'la konuş en azından. Yani söyle Cengiz'in üstüne gitmesin. Yani sence Cengiz niye yaptı? Kırdı Tarık'ın burnunu. Sence seni kıskanmıyor mu?
Ne bileyim. Kıskanıyor herhalde.
Hı, kıskanıyor herhalde. <laughs> Bu da senin hoşuna gidiyor değil mi? <laughs> Ne var bunda sevinecek?
Sen hiç aşık olmadın mı?
Ne aşkı ya. Saçma halinize bak. <laughs> Biri surat dağıtıyor. <laughs> Yok doğuruyor. <laughs> Öbürü burun kırıyor. Manyak ediyor adamı. Aşk, meşk, zırva. Bana gelmez.
Cengiz yapmıştır diyorsun ha?
Yapmıştır tabii. Var ya bu ikisi birbirlerini gebertir biraz daha susarsan. Demişti dersin. Ya bak git anlat. Öyle bakma boş boş suratıma. Git konuş Tarık'la. Rahatla. Hadi. Hadi.
Doktora çıkacağım.
Cengiz Bey.
Abla, çay getirdim. Taze demlemiştim. İçer misin?
Sağ ol. Eline sağlık. Gel.
Abla, sen hiç affetmiyorsun ne güzel. Gardiyan Osman'a, Osman Bey'e yani. Ben seni bildim abla. Emniyette gördüğüm ilk gün dedim. Bu kadın yaşamış dedim. Gözünün ferinden belli abla. Bakışından belli.
Ben o gün orada kimseyi görmedim Kevser.
Gözümün önüne bir tül perde inmişti sanki.
İnmez mi? İner tabii. Kolay değil. Ne yaşarsan yaşa.
Neden Cengiz'e soruyorsun? Hastayım biliyorsunuz hepiniz.
Sana hesap mı vereceğim be? Önce doktor beye sorsun. Ne bu böyle zırt pırt doktor? İyi alıştın sen.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de götürebilirsiniz.
Beray Doğan revire çıkmak istiyor doktor bey. Getireyim mi?
Acil değilse gerekli değil.